Evet değerli izleyenler, Toprak TV'de Arıcı programında tekrar sizlerle beraberiz. Bu hafta sezon itibariyle artık kestane hasadının zamanı geldiği için arıcılarımızla beraber, özellikle Ahmet Bey, gıda mühendisi arkadaşımız, onunla beraber bugün bir kestane balı hasadı gerçekleştireceğiz. Yanımızda Nimet Bey olacak, yine diğer bir arıcı arkadaşımız. Onun arılığındayız şu anda. Evet Ahmet Bey, bundan sonrasında artık top sizde. Nedir bugün yapacağımız işlemler?
Evet, bugün bal hasadını nasıl yapılması gerektiğini, bal hasadı yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Tabii mevsim itibariyle artık bizim bölgemizde kestane balı ağırlıklı çalıştığımız için bu mevsimde artık kestane balının hasat zamanı. Tabii bu farklı bölgelere göre hasat zamanları değişebilir. Bundan sonrasında işte Anadolu'da, Orta Anadolu, Doğu Anadolu'da henüz daha çiçeklenme, nektar akımı devam ettiği için o bölgelerin bal hasadı zamanları daha ilerleyen aylarda gerçekleşir. Ama bizim bulunduğumuz bölgede artık biz kestane balını kovandan hasadını yapmamız gerekir. Aksi takdirde dışarıdan gelen bir nektar akımı olmadığı için kovandaki balı arılar tüketmeye başlar. Bu da tabii arıcı için çok iyi bir durum olmaz. Kestane balı tabii çok farklı yönlerden incelenmiş, araştırılmış, analizlere tabi tutulmuş değerli şifalı ballar grubundaki bir bal türü. Kestane balı özellikle yapısı gereği kana çok çabuk karışabilen bir bal olduğu için etkisi, antioksidan etkisi özellikle çok çabuk kullanıcılar tarafından hissedilebilen ve şifa kaynağı olarak genelde tercih edilebilen bir bal. Tadı biraz tabii ki acımsı, alışık olmayanların çok çabuk tüketebileceği veya alışabilecekleri bir tat değil. Ama kullanıldığında, biraz damak tadı oluştuğunda kullananların, tüketenlerin vazgeçemedikleri bir aromaya, bir tada sahip.
Ve tabii kestane balı sezon itibariyle çok kısa bir dönemde nektar akımı gerçekleşiyor. Yaklaşık 15-20 günlük bir mevsimi vardır kestane balının. Dolayısıyla bu mevsimde havaların, iklim şartlarının çok iyi gitmesi gerekiyor. Değilse istenilen rekolteye, istenilen verime ulaşılamayabiliyor. Bu açıdan mevsim kısa olduğu için kestane balına arıcılar genelde en güçlü, en kuvvetli arılarıyla sezona girmek isterler. Ve burada da Nimet Bey'in arılığında da görmüş olduğunuz gibi bütün kovanlarımız burada çift katlı ve Nimet Bey'in en güçlü kovanları burada. Diğer arısının belki de büyük çoğunluğu şu an Ankara'da aslında, çiçek balında. Ama burada kestanede en güçlü, en kuvvetli arılarını getirdi ki buradaki kestane balında en yüksek verimi alabilmek için. Ve kestane balının, evet, kestane balının değerli olmasının bir diğer sebebi de işte bu nektar akım süresinin kısa oluşu ve bu süre içerisinde olası bir yağmur ve iklimsel sebepler belki o sezon alınabilecek balın yarısının gitmesine, alınamamasına sebep olabiliyor.
Süre kısa olduğu için tabii.
Bu sezon mesela biz bunu yaşadık. Tam böyle akımın artık zirvede olduğu dönemde sadece 2 gün bir yağmur yağdı ve alabileceğimiz balın belki de şu an yarısını ancak alabileceğiz. Bu tip handikapları olan, zorlukları olan bir bal. Dolayısıyla az oluşu ve çok değerli oluşu kestane balının ticari değerini de artırıyor. Fiyatı diğer ballara göre en az 2 kat, 3 kat belki seviyelere ulaşabiliyor. Bu açıdan kestane balı hem çok değerli hem üretimi biraz meşakkatli olan bir bal. Evet, bizim bulunduğumuz bölge İstanbul'da, Beykoz'da Akbaba köyü bölgesindeyiz. Burada tabii kestane mevsimi genelde Haziran'ın başı ile Haziran'ın 20'si, belki Haziran'ın sonuna kadar mevsim uygun giderse devam edebiliyor nektar akımı. Tabii bu yıl biraz kışın uzun sürmesi, yağmurların uzun sürmesi sebebiyle bir hafta belki geriden takip ediyoruz. Ama genelde bu bölgede kestane balı Haziran ayında çıkan bir baldır. Bu tabii farklı bölgelerde, farklı mevsimlere 15 gün ileri, 15 gün geri gidebilir. Bölgede yine kestaneden sonra hakim bitkilerden biri ıhlamurdur.
Ihlamur balı da burada kestane balıyla bir nebze karışır. Çünkü birer hafta çakışma olur. Yani kestanenin son dönemi ile ıhlamurun çiçek açma dönemi birer hafta çakışır bölgede. Dolayısıyla kestane balıyla ıhlamur balı bir nebze karışabilir bu bölgede. Şimdi bize bal hasadında gerekli olan bazı ekipmanlar var. Bunlardan kısaca bahsedelim. Bu daha önceki programlarda anlatmıştık. Arı kaçıran. Bu arıcının tercihine göre kullanılabilir. Biz bunu özellikle yeni başlayan arıcılara, henüz çok ciddi tecrübe ve teknik kazanmamış durumdaki arıcılara tavsiye ettiğimiz bir ürün. Bunu kovanın ballık kısmı ile kuluçka kısmı arasına arıyı önce iyice önden körükledikten sonra, kapağını da açtıktan sonra güzel arıyı sakinleştiriyoruz. Sonrasında katı güzel bir şekilde kaldırıp bir kenara koyuyoruz. Bu arı kaçıranı bu şekilde, yani bu sarı bölge aşağıya bakacak şekilde kovanın iki katın arasına yerleştiriyoruz. Sonrasında kaldırdığımız katı tekrardan güzel bir şekilde açıklık kalmayacak şekilde üzerine yerleştirip kapatıyoruz. Ve bir gün, belki iki gün bu şekilde kovan arı kaçıranla birlikte kapalı kalıyor. Sonrasında arıcı 2 gün sonra geldiğinde yukarıdaki arı mevcudunun %90'ı 95'i aşağıya gitmiş ve aşağıda hapsolmuş oluyor. Yani bu şekilde arı kaçıran kullanılarak tek bir arıcı bile bal sağımı gerçekleştirebilir. Arılar buradan aşağıya inerler ama tekrar yukarıya çıkamazlar. Dolayısıyla yukarıdaki ballı petekler arıdan arınmış olur. Gayet rahat bir şekilde 2 gün sonra gelindiğinde kattan ballı çıtalar alınıp bu şekilde yanımızda bulunacak olan bir bal taşıma sandığı dediğimiz 8 çıtalık kapasitesi olan sandığımızı alıp tertemiz bir şekilde sağım çadırımıza veya sağım odamıza götürebiliriz. Sonrasında sağım esnasında tabii eğer ki arı kaçıran kullanmıyorsak, direkt sağım yapıyorsak bizim işimize en çok yarayacak ekipmanlardan biri fırçadır. Çıtayı çıkardıktan sonra üzerindeki arıları hızlı bir şekilde temizlemek için fırça bal sağımının olmazsa olmazıdır. Sonrasında tabii sağım esnasında sağım çadırında kullanılacak iki temel ekipman var. Tercihe göre ya sır tarağı, balın üzerindeki sırları almamız için lazım olacak, kullanacağız. Ve sır bıçağı dediğimiz tercihe göre bu da kullanılabilir. Bu da aynı şekilde peteğin üzerindeki sırrı kesip almamızı sağlayan bir ekipman. Evet, şimdi bal sağımı için bütün ekipmanlarımız elimizin altında hazır. Körüğümüz yanıyor. İkinci bölümde bal sağımına başlayabilecek durumdayız.